Demirkan ailesinden bir kadının da hayatını mahvettin. Zamanında annemin hayatını da mahvettiğin gibi. Mutlu musun? Demirkan ailesinden bir kadının da hayatını mahvettin. Zamanında annemin hayatını da mahvettiğin gibi.
Bunca yıl tahammül ettim ama artık yeter. Seni oğlumun yanında görmek istemiyorum. Düş git artık yakamızdan.
Şu koskoca konağa bir beni sığdıramadın Azimet anne.
Ben senin ne olduğunu ne yılan olduğunu biliyorum.
Yapma. Ne olursun yapma artık. İftira atma bana ya, ne olursun.
Sen bizim konağa yakışmıyorsun. Sen oğluma yakışmıyorsun.
Deme öyle anne. Kurban olayım söyleme.
Bak şerefle Serhat gelmeden çık git buradan, çöplüğüne geri dön. Azıcık gururun, azıcık onurun varsa geri dönmezsin. Hadi git, defol.
Kocamı bırakmam. Şerefimi bırakmam. Oğlumu, Serhat'ımı bırakmam.
Bırak bu böyle vefakar, fedakar anne pozlarını. Ben yemem. İnan, her şeyi oğluma anlatacağım. Senin nasıl ahlaksız bir kadın olduğunu anlatacağım.
İftira en kötü şey. Yalan en kötü şey. Senin için kötü ruhlarla dolu. Senin için gaddar hayaletlerle dolu Azimet anne. Ama biliyor musun? Çok acıyorum sana. Gerçekten senin için çok üzülüyorum. Sen artık geçmişte ne yaşadıysan şimdi onun acısını çekiyorsun. Kişi karşısındakini de kendi gibi bilirmiş. Sen ne yaparsan yap, ben oğlumu da kocamı da bırakmayacağım.